Yeni bir günden ve yeni bir videodan hepinize selam dostlar. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım keyifler yerindedir. Şöyle yeni dinozor modu gelmiş efendim. Bize de atlamak düşer. Kankam geçmiş olsun. Yani yanıma gelerek çok büyük bir hata yaptı. Sen de gel. Sen de. Aha, sola geldi. Bir dakika. Bir dakika. Kardeşim benim geçmiş olsun. Şöyle hızlı bir şekilde oynayacağız. Bu mod güzel gibi sanki. Kanca falan da yokmuş. Buraya pusabilirler mi bilmiyorum gerçekten. Öteki mod gittiğine var ya o kadar mutluyum ki anlatamam size.
Watch out! Marked a location. I got supplies.
Şimdi bunda neler varmış? Bu AK almış. Gördüm birini. Bir dakika şöyle arkadan oynayacağım. Ortaya direkt girmeyelim.
Marked a location.
Yeleğim yok çünkü. Nice hocam. Öyle bilmediğin adamları sen...
Marked a location.
Oo, bomba geldi. Bir dakika. Kardeşim şu canı bir basayım. Acele etme. Acele etme. Güzel. Arabaya binip kaçacak ya. Dürzüye bak. Bir dakika. Şunda boost var mı? Kankam bir boost verirsen. Abi dinozor sesleri falan alıyorum. Gerçekten çok sinsi bir mod. Kalan oyuncu sayısı da yazıyor. Süper. Şu an 3 kişi daha var benimle. Acaba neredeler? Abi inşallah burada var ya pusacak yer bulamazlar. Vallahi pusacak yer buldukları zaman biz mahvolduk demektir. İnşallah bulamazsınız. Bir kilim daha geldi. Geliyorum. Duydum. Kanka ben buradayım, sen nereye oynuyorsun ya? Bir dakika. Şimdi direkt bitirmiyorum ki kankası gelsin. Tek sıkıntı şu an dinozor sesi çok fazla. Aynı Godzilla'daki gibi. Şu an iki kişi kaldık içeride. Evet. Valla ilk atladığımız yerden 8 kill aldık. Buradan 8 kill ile çıkacak olmak güzel bir duygu. Ha. Kanka sen nereye geliyorsun be? Aa, yeniden doğma var. Ana süper. Aa, duydum sesini. Kankisini kaldıracak. Kaldırdı bile.
Şunları bir yakayım. Abi nereye gittiniz? Sen ne yapıyorsun burada? Allah aşkına. Güzel. Abi çok iyi. Çok iyi. Tamam. Temiz. Mekan bize kaldı. Şimdi dinozor sesleri alıyorum ama. Ne dinozoru lan bu? Bana kaldı orta. Abi süper. İlk atladığımız yerden 9 kille patates edip çıktık. Abi de paraşütlü de adam vurdum ha. Uyandırayım yani. 4x. Oha Scar'ın abi. Ana. Dur. Beynim dondu lan. Şu dipçik yerlerinin boy şeylerini değiştirmişler. Aralıklarını açmışlar. Biraz kafam bulandı. Tamam, Scar'da zaten 3 tane yer vardı zaten. Şimdi bir dakika, arkadan ben sesler aldım. Kanka çıkar mısın? Adam ölmemeye yemin etmiş. Tamam. Güzel. Dinozoru öldürmeye çalışıyorlar. Var mı öyle bir şey ya? Var mı öyle bir şey oğlum? O benim dinozorum lan. Çekilin az ötede oynayın. Sıpalar. Abi adama mermi atamıyorum. Niye böyle? Resmen adama mermi değdiremiyorum. Şimdi bu dinozorun canı mı az? Aa! Ay akıllı bıdık. Akıllı bıdık sonradan geldi öldürdü. Benim Scar'ımda problem var herhalde. Bir dakika geldim. Geldim geldim geldim. Aynı yere inmem lazım. Ana onu öldürmüşler herhalde. O dinozor ölmüş. Ölmüş de. Aha gördüm adamı. Tamam benim lootuma gidiyor. Şöyle şu arkaya doğru inebilirsem. Aynen aynen aynen. Beni görmeyecek bir şekilde. Beni görmeyecek bir şekilde. Tamam.
Ama gördü ya. Ay bombaya öleceğim. Oğlum o beni gördü. Ya. Arkaya biri indi. Dur dur dur. Yani UMP vermesi gerçekten... Ha tamam, peridaktilmiş. Tamam tamam tamam, peridaktili görmüşüm. Ne oluyor be? Lan oğlum dinozor üstüme geliyor dedim, ne oluyor, o ne? Oğlum kalpten gidiyordum az kalsın dedim, ne oluyor? Anlam vermeye çalışıyorum. Abi ne saçma bir şey. Lan! Oğlum adam dinozor... <laughs> Oğlum adam dinozora biniyor. Lan var mı böyle bir şey? Aa! <laughs> Ya kardeşim benim, geldiğimiz olaya bak ya. Vallahi Tonga'ya düştük, yemin ediyorum. Tufa'ya geldik, 11 kill aldık ama neyse kardeşim bak, ilk elin günahı olmaz derler. Neyse ben bir tur daha gireyim, tamam. Dinozora binebiliyoruz abi, bunu öğrendik en azından. Şöyle hemencecik yeni bir giriş yapayım. Şöyle yeni dinozor moduna hepimiz hoş geldik efendim. Şuraya girdim de bir silah bulabilme adına.
Marked a location.
Ve bana klasik silahlardan vermedi. Evet. Vallahi yeni moduma giriyoruz. Baba nereden geliyor bu sesler? Bir dakika bir dakika. Bunda da şey yok. 9 milimetre yok. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Oha be kardeşim. Burada da pompalı kullanmazsın be. Vallahi billahi bak.
Ne yapıyor bunlar? Aga bir şey değil mi? Bu arkadaşlar deli. Paraşütte gelen giden yok değil mi? Aynen. Bir dakika. Abi bunlar deli ya. Haydi haydi. Dinozordan rush geldi. Biniliyor mu yukarıya? Ben binemiyorum buna. Hayır hayır hayır. Şunun üstüne molotof atacaktım da. Gel. Hay ananı avradını. Lan nasıl kör oldum? Nasıl kör oldum? Ya canı yine bir kaldı ya. Ya benim güzel kardeşim. Ya şu oyun niye böyle yapıyor bana ya? Ananı avradını, ananı avradını. Ya bir tane mod tanıtacağız ya. Bir sakin ya. Ya şu an oynamak için değil, modu tanıtmak için uğraşıyorum. Vallahi billahi. Kanka ben sana geliyorum sinsi sinsi ama. Sen görme beni eme. İçeri girelim. Ben sana kendimi belli edeceğim bak söz. Sen pusma bak, ben ses vereceğim şimdi sana. Tamam mı? Sen de güzel güzel fightlaşalım. Aynen. Hatta seni bak pus. Arkadan öldürmeyeceğim söz. Ha gördüm seni. M16. M16 oto olmuş bu arada.
I need attachments.
Ha tam otomatik modu lazım. Dur. O zaman Uzi'mi geri ver. Bana Uzi'mi geri ver. Tamam.
Ya can basmış o orada. Arkadaşı diyor ki can basıyor gel. Sırf o yüzden vurdu. Canı birdi bunun be. Ya bak yine bir kalmış. Abi canı yine bir kalmış. Ya kardeşim. 3'tür. Bak 3'tür. Benim canım bitiyor, adamların canı bir kalıyor. Bak 1 ve 3 gitti yine. Abi şu şansı ben de istiyorum. Lütfen rica ediyorum bak. Hep adamlar şanslı. Lütfen ya.